Hiç bu nükleer tehdit konusunu işledin mi?
Evet, işledik çok. Aslında bu savaşın ilk başında bir tane bir Rus asker itirafçı olmuş. Onunla röportaj yapmıştı Guardian. Şeyi anlatıyor. İlk diyor biz operasyon diyorlar. Ukrayna çıkartmasını yapmaya başladığım zaman ilk 3 hafta diyor. Bu nükleer silahların acayip hani sürekli bize bir şey alarmı verildi. Hazır olma alarmı verildi. İlk 3 hafta diyor hakikaten çok sıkı. İşte o nükleer arsenalin başında özel bir birliği varmış bunların. Durduk fakat sonra gevşedi diyor. Gerçekten de bu savaşın başında vardı nükleer savaş çıkacak, Putin böyle bir şey yapar mı falan diye. Fakat sonra bu ciddiye alınmaz bir şey haline geldi. Yani şu anda ciddi, yani Batı'da çok kimse ciddiye almıyor bunu. Neden diyecek olursanız yani bu Rusya'nın da sonu anlamına gelir. Yani zaten şöyle nükleer silahını atınca attın Hiroşima diye bir şey yok. İşte taktik nükleer silahlar var. Kimisini şuraya atsam burada hiçbir şey olmuyor falan. Bunların çeşitli çeşitli level'ları var. Şimdi Rusya'nın çokça nükleer başlığı olduğu biliniyor. Diyorlar ki kimileri belki kullanılamaz durumdadır. Onda ne kadarı aktif kullanılabilir durumda bilinmiyor.